Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese bol bereketli hayırlı üretimler diliyorum. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün güzel, çok beğenilen, çok istenilen bir konu var. İki video öncesine giderseniz orada bir kardeşimiz yorum yapmış. Onunla ilgili konuşmak istiyorum. Yavru gelişimi nasıl olur? Eşe hazırlayacağımız, kendimize ayarladığımız, yani kendimize ayırdığımız kuşa ne vermeliyiz arkadaşlar? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Önce videoya geçmeden bir teşekkür etmek istiyorum. Beni bu zamana kadar destek veren 2200 kişiye. Öncelikle onlara. Çünkü en baştan beri geliyoruz arkadaşlar. Bir şeyleri başarmanın içerisindeyiz. Bir şeylere, bir yerlere bazı bilgileri sızdırmanın peşindeyiz. Şunu yapın, bunu yapın konusunda. Çünkü insanlar yardım alamazsa arkadaşlar bıkıyor gerçekten bu işten. Gerçekten bıkıyor arkadaşlar. Onun için beni takip edip videolarımın hala gelmesini sağlayan herkese çok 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 teşekkür ediyorum dostlarım. Şimdi ufaktan videoya geçelim. Hala abone değilseniz lütfen abone olmaya basıp abone ol yazıyor arkadaşlar altta. Ona basarsanız kesinlikle cebinizden tek kuruş dahi çıkmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar videomuza ufaktan geçelim. Videoyu da beğenin. Evet, videonun devamını bizim babacıkla çekmek istiyorum. Babacık bir şey söyleyecek mi? Kaçmayı tercih etti. Neyse arkadaşlar. Oğlum 2 dakika dursaydın keşke. Ne? Bu benim eğitimli kuşum babacık arkadaşlar. Şişko diyor, aşkım diyor, babacık cici kuş diyor, neyse. Bunu da göstermiş olduk. Biraz kaçıyor, utangaç ama kendisi. Arkadaşlar konumuza gelelim. Öncelikle damızlık ayıracağımız kuşu seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yavru kuşların içinden bakın şöyle bir şey söyleyeyim ilk baş. Üretime girdiniz, yavru almaya başladınız, yavrularınızı satmayın arkadaşlar. Satıyorsanız da ne yapın? Şimdi taktik bu. Taktik aslında burada başlıyor. Onu kesinlikle aklınıza yer edin. Taktiği veriyorum arkadaşlar. Gizli taktik. Her yuvalıktan arkadaşlar en büyük genelde 3 kuş iyi olur. İri olur, yapılı olur. Çünkü yavru kuşlar fazla yem isteyemez. Ondan dolayı biraz zayıf oluyor yavru kuşlar. Küçük olan kuşlar yani. Onun için kuluçkanın yuvaların içinden seçin arkadaşlar. İyilerini seçin, kendinize ayırın. Bir. İkincisi, seçtiğiniz kuşun anne babası bakıcı olsun. Rengi ya rengi önemli değil. Her kuşun renginin alıcısı var arkadaşlar. Yeşil çok kötü değil, mavi çok kötü değil, sarı çok kötü değil. Rabbim öyle bir yaratmış ki hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden iyi, kaliteli kuşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Her yuvalıktan 2-3 tane kuş alın. Hepsini ayırmayın arkadaşlar. Benim tavsiyem pahalı bir kuş değilse.
Öncelikle yavru kuşumuzu seçtik arkadaşlar. Yavru kuşumuzun aslına yumurta halindeyken seçmemiz gerekiyor. Nasıl? Hayvan yumurtladı. Yumurtadan çıktı ya. Gelişim burada başlıyor arkadaşlar. Aslında yumurtlamadan önce de başlıyor da annesi ona vitamin veriyor, şey veriyor yumurtlamadan önce, daha anne karnındayken. Nasıl bir şey söyleyeyim? Annesine babasına iyi bakarsanız zaten kaliteli güzel yavrular alırsınız arkadaşlar. Şöyle. Haftada bir, ayda bir vermiyorsanız mamayı, 2 günde bir atıyorum, 3 günde bir, 4 günde bir veriyorsanız siz kaliteli yavru üretirsiniz, kaliteli kuş üretirsiniz. Şöyle bir durum var. Aldığınız yavru anne babasını geçiyorsa siz bu işi biliyorsunuz demektir. Annesini babasını geçmiyorsa bilin ki bir yerlerde bir yanlışlık var. Gerek mamada olsun, gerek başka şeylerde, gerek diğer vitaminlerde olsun, ilaçlarda olsun mutlaka bir eksik vardır arkadaşlar bence. Benim görüşüm tabii ki bu. Yavru seçimini yapmadan önce işte dediğim gibi anneye babaya iyi bakın. Anneden babadan geçiyor zaten bütün kan, bütün genetik. Anne baba sağlıklı güzel kuşlarsa güzel yavrular da alma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar ilk önce. Neyse ilk yavru yumurtadan çıktı. Ne yapacaksınız? Haşlanmış yumurtayı özellikle mamalarınıza kesinlikle ve kesinlikle katacaksınız. Benim ilgili videolarım var arkadaşlar. Lütfen onları da bir izleyiverin size zahmet. Videoyu kapattıktan sonra bu videoyu izlemeden geçip bana yorum yapmayın lütfen. Şöyle mamayı 2 günde bire çıkartırsanız sizin için iyi olur. Şu an yazdayız. Şu an 2 günde bir vermek sıkıntı, 3-4 günde bir vermek iyi. Verdiğiniz mama yuvanın içerisine dalları koyuyoruz. Bakın dalları hasta kuşa da koyulur. Yuvaların içindeki yavru kuşların gelişimi için, annesinin babasının yemesi için yuvalın içinden de koyulur. Biraz daha bakıcı olur hem kuşumuz. Neyse arkadaşlar, konumuzu biraz daha toparlamak istiyorum. Hayvana yavruyken, yani yumurtadan çıkan hayvana siz ne kadar iyi bakarsanız siz o kadar verim alırsınız. Mesela dallarının Osmaniye şartlarında kilosu 50-55 lira şu an. Bu videoyu attığım güne bakın. Bilinç yemeyelim sonra. 30-35 lira. Sizin aldığınız bir yavru 80 lira, 70 lira. Anlatabiliyor muyum? Yani fazla bir para olarak görmeyin. Bir de 1 kilo dalları bir kümese yetiyor zaten bir ay. Dallar arkadaşlar bir. Hayvan daha yuvalıktayken dalları koyduğunuz yuvalığa falan vesaire. Bunlara fazla anlatmak istemiyorum. Görüyorsunuz az çok. 2. Kullandığınız mama arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Reklam, sponsorluk falan değil. Şu an zaten bayilikten çıkma durumlarım da var ama kimse kusura bakmasın. Bu arkadaşlar. Kullanacaksın kardeşim, kusura bakma. Kullan ya bak ben diyorum diye değil. Kullanmak zorundasın güzel yavru almak istiyorsan. Bunun gibi Mama Mix, Mustafa Nida Öztürk. Bunun gibi kaliteli mamalar kullanırsanız olay tamam arkadaşlar. Şöyle. Oğlum bir susun, video çekek la.
Şöyle arkadaşlar, kaliteli mama demek kaliteli yavrular demek. Siz girip isim vermeyeyim, 10 liralık kilosu 10 liralık mamalar kullanırsanız kusura bakmayın, 10 numara yavrular alamazsınız arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum. Siz kuşunuza ne kadar ilaç veriyorsunuz? Bakın bu da çok önemli. Niye? Fazla vermek zararlı, az vermek yararlı arkadaşlar ilacı. İlaç ne olursa olsun kullanmayın arkadaşlar elinizden geldiğince. Olabildiğince kuşlarınıza bir şeyler yedirmeye çalışın arkadaşlar. Bir şeylerden kastım, mamanızı zengin yapın. Yeminiz yulaf aspur olsun sürekli, bakın. Küçük salma görünmüyor. Şöyle bir kameramızı çevirelim. Küçük salman burada. İçerisine koyduğum yemi söyleyeyim mi? Bak bu kuşlar satılacak bir de. Kilise falan vereceğim işte. İçerisine arkadaşlar aspur yulaf. Bakın salma üretim. Yuvalıkta zaten kuşların çoğu da. Salma üretim. Abi kuşların hep her gün önüne yulaf döküyorum ya. Yulaf döküyorum, hayvanlar daha çok yesin, daha iyi olsun, yağlansın biraz daha. Salmada biraz zayıflıyorlar arkadaşlar, bilginiz olsun. Yulaf, aspur dalları, kullandığınız mama, kullandığınız ilaçlar, anne baba, anne babanın genetiği, ortamın temizliği, pisliği, bütün her şeyi etkiler arkadaşlar. Sağlıklı üretim için bak şimdi toparlanayım az. Sağlıklı üretim için bir, doğru anne baba eşlemesi. Sağlıklı, güzel, kanlı canlı hayvanları eşlemek bir. 2. Yuvalık temizliği ve ortam temizliği arkadaşlar. Sadece yuvalık demeyeyim. Yuvalık ve ortam temizliği, havalandırma 2. Hatta havalandırmayı 3 olarak sayalım. Havalandırma 3. Hayvanların tüy yapısı için kabak havalandırma zaten iyi. Mama 4. 4 arkadaşlar bakın. 4 tane madde saydım bile size. Yuvalık temizliği, dalları, yulaf, aspur 5. Yani sonuna kadar gider arkadaşlar. Ne kadar çok çeşit yedirirseniz kuşunuza. Ya arkadaş yemin ediyorum ya, vallahi bir şey değil. Şunun bak, şunun yemin ediyorum bir kilosu ya 40 lira ya, 40 lira dediğin nedir ya? Ben burada 100 lira 200 lira kuş üretim. En kötü kuşum 80-90 lira. Hayırdır 100 lira ne demek? Abi basacaksın mamaya. Sağlam kaliteli yavrular almak istiyorsan kimse kusura bakmasın. Yani reklam falan demeyin arkadaşlar boşa. Kullananlar da yorum kısmına yazsın. Kullandınız, memnun musunuz? Ya değilseniz söyleyin arkadaşlar, yorumları kaldırmıyorum ben. Yulaf, aspur, mama, dalları, ortam temizliği, yuvalık temizliği, havalandırma. En kötü, en şey zaten havalandırma. Lanet gitsin. Tüy sorunları çıkar. Tüylerinin cansızlığı çıkar. Sonradan gelen tüy dökümü çıkar. Yani bunların hepsi çıkar.
Ne yani, neyden kaçıyorsun sen? 2 lira 3 lira kaçayım diyorsun. Gidiyor 10 lira düşe kalitesiz mama alıyorsun. Ondan sonra kuşum öldü. Kuşum dandik. Kuşum şöyle böyle. Dandik kuş yoktur. Bakımsız kuş vardır. Bak bunu da videonun başına ekleyeceğim. Dandik kuş yoktur. Bakımsız kuş vardır. Kimse kusura bakmasın. Bak. Show Jumbo besleyenler, Japones besleyenler, Lajong Japones, Lacewing Japones besleyenler, Show Jumbo besleyenler, bilmem ne hepsi yani sonuna kadar. Kaliteli, pahalı kuş besleyenler. İlaçlara, mamaya bakın. Adam kaçıyor mu kaçmıyor mu? Bir de şöyle alsatçılara bakın. Hiçbir mama kullanmaz. Hiçbiri. Alsatçı ile ilgili bir video gelecek. Bak yarın bu videoyu yaptığımdan bir gün sonra veya 2 gün sonra alım satımcı kimdir, nedir, ne değildir, onunla ilgili bir video gelecek. Al kafaya koydum. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi suyunuza fazla ilaç da koymayın. Fazla ilaca kaçmayın arkadaşlar. Ne kadar iyi bakım olursa o kadar iyi. Ancak fazla ilaca kaçmayın. Hayvanlar hasta oldukça ilaç verin. Hala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz videolar varsa söyleyin, çekelim arkadaşlar. Hep beraber keyifli zaman geçiririz. Güzel insanlar yorum yapıyor. O kişiler anlar zaten bu videoyu izlerse. Hepsinden Allah razı olsun. Umarım hep beraber daha iyi yerlere geliriz arkadaşlar. Umarım hep beraber güzel yerlere, güzel işler başarırız. Osmaniye merkezdeyim ben. Hala gelmeyenler var. YouTube çevremiz de oldu arkadaşlar ufak tefek. Gelin arkadaşlar tanışalım, bir kahve içelim, bir sohbet edelim. Alışveriş yaparız. Ben sizden bir şey alabilirim. Siz bana hediye de edebilirsiniz. Bak Osmaniye'den izleyenler, bu videoyu izleyenler bana bir hediye ile gelsin. Artık yani bir şeyler yapalım arkadaşlar. YouTube'dan para kazanamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Anca bilgi veriyoruz. Hiçbir şey aldığımız yok. Neyse arkadaşlar, bilgi paylaştıkça çoğalır. Dandik kuş yoktur. Bakımsız kuş vardır arkadaşlar. Herkese bol bereketli hayırlı üretimler dilerim. Hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.